Merhaba arkadaşlar, Borsadayız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İzdemir Enerji'yi inceleyeceğiz. Ee, borsanın bugün pozitif başlamasıyla birlikte diğer hisselerde de pozitif artışları gördük. Özellikle e, eski halka arzların yavaş yavaş harekete başladığını görüyoruz. Baktığımızda İzdemir Enerji de onların arasında katılmış durumda. yüzde dört nokta yirmi yedilik artış görüyoruz. iki lira sıfır beş kuruşluk bir yükseliş söz konusu. elli liranın üzerine yeniden çıkmış oldu. Grafiğe bakacak olursak grafikte bir düşüş trendimiz biliyorsunuz mevcuttu. Önemli direnç noktalarını sizlerle paylaşmıştım. Ee, özellikle şurada kırk sekiz yetmiş altı ve hareketli ortalama bizler için büyük bir sıkıntıydı. Buranın kırıldığını görüyoruz ve bunun da önemlisinde, daha da önemlisi kırk dokuz lira gibi önemli bir direnç noktasının da yine kırıldığını görüyoruz ve kendisini on beş dakikalıkta bu düşüş trendinin üzerine atmış oldu. Şöyle baktığımızda trendin çalıştığını aslında şöyle gözlemleyebilirsiniz. Burada e, burası kırıldıktan sonra bir destek noktası oluşturdu kendisine ve e, burada şu anda iki tane, hatta üçüncü yeşil mumu yakmış. E, üçüncü yeşil mumdan sonra da artık yukarı yönlü ivmesine başlayacaktır diye düşünüyorum. Hareketli ortalamanın da üzerine çıkmasıyla birlikte, çünkü orada da bir baskılama söz konusuydu. Oranın da üzerine çıkmasıyla birlikte artık yavaş yavaş elli bir seviyesi ve elli dört seviyesini hedefleyebiliriz gibi duruyor. Sonrasında da yavaş yavaş altmış bir ve daha da üst seviyeleri olan yetmiş yetmiş iki belki seviyelerini önümüzdeki hafta için hedefleyebiliriz. Ama şu an için ilk beklentimiz elli dört seviyelerine kadar ulaşabilmek olacak. Şu anda yüzde dörtlük bir artış yaşandı. Fakat şöyle de bir durum söz konusu. Sabah saatlerinde düşüşle başladı ve bu düşüş nereye kadar gerçekleşti? Yine görebileceğiniz üzere bu düşüş trendindeki alt desteğe kadar geldi. Bu alt destekle birlikte artık e, ateşlemeyi başlattı ve yukarı yönlü ivmelenmeyi gördük. E, ilk olarak yüzde beşe varan bir düşüş gelmişti sanırım. Şöyle bakalım. E, yüzde beş ellilik hemen hemen bir düşüş görmüşüz. Sonrasında da yukarı yönlü ivmelenmeyle birlikte artık o yüzde beş seviyesinden de bakacak olursak yüzde on dörtlere varan bir yükseliş, yüzde on dörtlük bir değişim desek daha doğru olur ve sonrasında da şu anki noktasında yüzde dört, yüzde beş seviyelerinde bir yükseliş görüyoruz. Peki ilerleyen saatlerde ne olacak? Bizler için önemli olan konu o. E, bu hareketle birlikte ve e, artık direncin de kırılmasıyla birlikte ben alımların biraz daha artabileceğini düşünüyorum. Bu da e, İzdemir Enerji'ye biraz daha pozitif yansıyacaktır. Zaten şu anda halihazırda e, biraz daha pozitife döndüğü için ortam e, yavaş yavaş bu alımların da yine artabileceğini düşünüyorum. Bu artışlarla birlikte de yükselişi hedefleyebiliriz. Hedefimiz bugün için e, elli bir seviyesine ulaşmak ve elli bir seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayabilmek yönünde olacak. Bakalım e, borsa kapanışı nasıl olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.